So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, the sky is blue. So leave the toxic life to old Negu. You see, fine folks living a life of high.
The world needs a ninja vibe, a samurai.
Pick three. Pick me. They said take a bow. I guess your gang face on. 'Cause you're a hero now. Slide roll, kick, jump, in the spin kick. Gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do to keep the ever grooving. You're a hero. You're a hero.
Dans edelim.
Hey!
Wow!
Ne gösteri ama.
Çok iyiydi.
Evet.
Muhteşem.
Harikulade.
Şahane.
Teşekkür ederim.
Bence onlar pastalardan bahsediyordu. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? No.
Yani bir mondojitsu seviyesi daha atlayabilir miyim?
Hayır, bir seviye daha atlamak için Şahin'in dansını öğrenmen lazım. Şahin'in adımlarını da. Ancak o zaman menekşe kurdeleyi alabilirsin.
Yapılmış farz edin Usta Saku.
O hangi seviye? Mondojitsu yolundaki üç numaran mı?
Hayır, o seksen yedi numara.
Vay canına Zia. Bu neredeyse senin tamamlaman gereken kadar çok.
Hah, benim harika kahverengi çoraplarım varken kim bir menekşe kurdele ister ki? Ah, oh, oh.
Tırtıl kaydığında bacaklarının düğümünü çözün.
Evet, çok komik. Olacak iş değil, saçmalık.
<sighs> Tamam. Müziği çal Pay. Hı? Şahin'in dansı bu mu?
E, daha çok Şahin'in ciyaklaması gibi. Bununla nasıl dans edersin? Neyse ki senin dans etmeni istemediler Zia.
Hah, lütfen. Onu Negu'nun mutantlarından biri bile yapabilir.
Öyle mi? Peki o zaman bana son adımda yardım et. Şahin'in adımı.
Ben mi? Seninle dans mı edeceğim? Ah, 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 ah. <laughs> Ben, ben yapamam çünkü gidip çoraplarımı yamalamam gerek.
E sana ben yardım ederim April. Ben harika bir dansçıyımdır. O dans adımı nasıldı? <laughs> Şimdi yapıyor muyum? E şimdi?
Tamam ama dikkat et Pay.
<laughs>
Aa! Oh! Aa!
Bence neredeyse oldu.
Aa! Aa! Ah! Teşekkürler Pay. Galiba başka bir adımın üstünde çalışacağım.
Onda da yardım etmemi ister misin?
Hayır hayır, yeterince yardım ettin. Aa, neden ritim ve dans hissi olan bir arkadaşım yok ki?
Ritim mi? Dans hissi mi? Hmm. Hmm, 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 hmm. Hayır, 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 hayır. Ah, neden dans hissi ve ritmi olan bir mutantım yok benim?
<coughs> Biri dans mı dedi acaba? Na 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 na.
Ha? Elbette, May. Muhteşem.
Oo, <laughs> bir gün sanatımı takdir edeceğinizi biliyordum.
Şaşkın olma. Sanat bir çöp yığınıdır. Ama yukarı çıktığında belki işe yarayabilir.
Yukarıya mı? Oo.
Evet, senden istediğim...
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misiniz? Ne zaman yukarı, yan dünyasına çıksam çok kötü bir şey oluyor.
Bu tabii ki iyi bir fikir. Bütün fikirlerim iyidir. Ve şimdi bir tane daha var. Senin yerine Koto uşağım olabilir.
Koto, uşak.
Yakında görüşürüz majesteleri.
Hmm. Hazır olun. Siz ikiniz başka bir göreve çıkıyorsunuz. <laughs>
yirmi beş saniye.
Bir rövanş istiyorum.
May, burada ne arıyorsun?
O, o dur bekle, kötü bir niyetim yok. Eşlik edecek birine ihtiyacın olduğunu duydum.
Bunu sen nereden biliyorsun?
İtiraf ediyorum. Seni gizlice izliyordum çünkü sanatının büyük hayranıyım. Benim de dans edip kendimi ifade etmem gerekiyor. Bir sanatçıdan diğerine. Duygusuz ve kaba insanların yanında olmak nasıldır bilemezsin. Bütün gün sadece yemeği ya da kavga etmeyi düşünürler.
Hazır. Üç, iki... Hey! Ha?
Hmm. Tamam, kalabilirsin. Ama şüpheli bir şey hissedersem
Ha? Hey, o burada ne yapıyor?
Dansıma yardım etmeyi önerdi. Bazı insanların tersine.
Ne? Ve ona inandın mı?
Evet, dans partnerinin ben olduğumu sanıyordum.
Sakin olun. May kendisi için neyin iyi olduğunu biliyorsa düzgün davranacaktır, değil mi May?
Oh, merak etme. Benim istediğim tek şey dans etmek. Kobrayı yaparsan harika görünür. Emko beni ne zaman ısırmaya çalışsa onu yaparım. Ve şimdi radyoaktif dumanları dene. Ve mutant düşüşünü. Ve şimdi parçaları toplamak. Bu bana özel.
Ah, bir kalamarın böyle iyi dans edebileceğini bilmiyordum.
Ne yapıyorsun?
Şşş, mutantı izliyorum, tamam mı?
Oo, kenara çekil.
Hayır, yer yok.
Ha, hadi ama.
Hayır Pay, hayır. Ah, ah.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Sağ ol May, artık gidebilirsin. Çünkü April benimle dans edecek.
Çoraplarını yamayacağını söylememiş miydin?
Aa, şey, fikrimi değiştirdim. <laughs>
Çok geç Zia. May bana gerçekten yardım ediyor. Hadi Şahin'in adımını yapalım.
Oo, Şahin adamı. Şimdi gerçekten kıskanacaksın.
Kıskanmıyorum, tamam mı? Kıskanç. Sence kıskanç görünüyor muyum? Sesim kıskanç mı geliyor ha? Öyle mi?
Hayır, sesin çok normal.
Kesinlikle. Sadece Negu'nun saldırılarından birini önlemeye çalışıyorum. Hepsi bu.
Bu sefer başarılı olamayacaksın koruyucu. <laughs>
Oh! Ha, hu, ha, ah, ya.
Başardık, başardık. Sonunda Mando Jitsu'nun bir üst seviyesine çıkabileceğim. Oh, çok teşekkür ederim May. Bir sanatçıdan diğerine.
Sanatçı mı? Sanatçı mı? Daha önce kimse bana sanatçı dememişti. Aa, sonunda biri kabul etti. Bugün hayatımın en mutlu günü.
Arkadaşın nerede? Küçük bir yan dünyası turu mu atıyor?
Burada olacağını söyledi.
Aa, sese bakılırsa eve bir yan dünyası hatırası götürmek istiyor.
Kuzey'in eldiveni. Hadi.
Oh hayır. Sence o gerçekten May mi?
Patron Koto'dan çok memnun olacak.
Emko, Koto, May nerede?
Hadi aklayalım onları koruyucular.
Hayya!
April.
Sen ne yapıyorsun?
Ha?
O iki şapşalın dansını mahvetmelerini istemedim. Affedersin, zamanında yetişemedim.
Vay! Teşekkür ederim May.
Benim için zevkti. Bir sanatçıdan diğerine.
Hey sen!
Bırak onu. Bu sefer o bize yardım etti.
<laughs>
Dansında bol şans.
Affedersin April. May konusunda haklıydın. Sana yardım etmek istedi. Ama bunu kendim için söyleyemiyorum.
Belki hala yardım edebilirsin.
April, Mondojitsu'nun yolunun seksen yedinci adımını tamamladın.
Hepsi Zia sayesinde. Harika dans partnerim.
Zia için yedek çorabınız yok mu? Adımı öğrenmek için April'ı gizlice çok izledi.
Hay!
<laughs>